Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Ve salatu ve ala Resulü Muhammedin. Ve ala âlihi ve sahbi ecmain. Musa Aleyhisselam İsrail nasihat ediyor. Allah'ın emir ve yasaklarını tebliğ ediyordu. Bir gün kavminden biri Ey Allah'ın peygamberi yeryüzünde senden daha alim biri var mı diye sordu. Musa Aleyhisselam öyle biri var mı bilmiyorum diye cevap verdi. O esnada Allah iki denizin birleştiği yerde bir kulum var ki ona has bir ilim verilmiştir. Ümmetiminin seçkinlerinden biriyle beraber ona git diye vahyet. Musa Aleyhisselam Ya Rabbi onu nasıl bulabilirim diye dedi. Allah zembiline tuzlanmış bir balık koy balığın canlı denize atladığı iki denizin birleşi yerde Hızır'ı bulacaksın diye bildirdi. Hızır hakkında çok net bilgimiz yoktur. Alemlerimiz onun Musa Aleyhisselam zamanında yaşayan Allah'ın kendisine özel ilahi bilgi öğrettiği biri olduğu görüşündedirler. Kehf Suresi 65. ayette derken kullarımızdan bir kul buldular ki biz ona katımızdan bir rahmet vermiş kendisine tarafımızdan bir ilim öğretmişlik olarak geçen bölümde Allah'ın ona bir ilim öğretmişlik dediği kişinin Hızır olduğu görüşü kabul edilmiştir. Hızır'ın asıl adı değil, ünvanı ya da sıfatı olduğu öne sürülmüştür. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselam Hızır'a Hızır yani Hadır, Yeşil denilmesi otsuz kuru bir yere oturduğu zaman ardından oranın hemen yeşermesi sebebi nedir? Buyurmuştur. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Hızır peygamber mi, veli mi, melek mi olduğu konusunda ortak bir görüş yoktur. Çoğunluk onun Allah'ın salih bir kulu olduğu görüşündedir. Az miktarda alim onun peygamber olduğu fikrindedir. Çok az kişi de melek olduğunu savunmuşlardır. Hızır Aleyhisselam'ın vasfı ile ilgili ayrılığın nedeni onun Musa Aleyhisselam'a öğreticilik yapmasıdır. Peygamber olduğunu kabul edenler bu nedenle peygamber olduğunu düşünüyorlar. Melek olduğunu düşünenlerse Hızır Aleyhisselam'ın yaptığı işleri bir insanın yapmasının kabul edilemeyeceğini savunuyorlar. Üzerinde en çok ittifak edilen ve bizim de kabul ettiğimiz görüş Hızır Aleyhisselam'ın Allah'ın sahip bir kulu bir veli olduğudur üzerinde anlaşmazlık olan ayrıntı onun yaptıklarının bizim alışık olduğumuz şeriatın kabul edemeyeceği şeyler olması. Ayrıca Musa Aleyhisselam gibi ulu ve bir peygamberin ona talep olmasıdır. Bu iki akıl karıştıran meseleyi şöyle açıklayabiliriz. Hızır Aleyhisselam şeriatı muhalif görünen işlerini yaparken zaten Allah'ın eğimliğiyle yaptığını söylüyor. Yani kuralları koyan Allah istediği gibi değişiklik yapabilir. Bizim şeriatı muhalif gördüğümüz hadiseler Hızır Aleyhisselam'ın tercihi değil. Allah'ın takdiri. Tıpkı mucizeler gibi. Bizim bildiğimiz kural göre ateş yakar. Fakat ateş İbrahim Aleyhisselam'ı yakmadı. Bu durumda bizim bu olamaz. Çünkü fizik kurallarına aykırı dememiz Müslüman tavrı olamaz. İşte Hızır Aleyhisselam'ın yaptıkları da tıpkı bunun gibi. Allah koydu fizik kurallarını değiştirdiği gibi şeriat kurallarını da dediğince değiştirebilir. Akıl karışan ikinci mesele Musa Aleyhisselam'ın Hızır Aleyhisselam'a tabi olması. Ondan bilmediklerini öğrenmesidir. Bu durum Musa Aleyhisselam'ın peygamberine bir zarar vermediği gibi Hızır Aleyhisselam'ın da peygamber olmasını gerektirmez. Hızır Aleyhisselam ona bilmediği bir konuda öğreticilik yapmıştır. Şöyle bir örnek verelim. Peygamberimiz Aleyhisselam cerrah değildi. Bir cerrahtan nasıl ameliyat yapılacağını öğrenseydi bu durum onun peygamber olmasına zarar vermeyecek gibi ona öğretecek yapan cerrahın da peygamber olması gerektirmeyecekti. Aynı bu durum gibi. Musa Aleyhisselam kendi sorumluluğunda olmayan ledün ilmi hakkında bilgi sahip olmak için Hızır Aleyhisselam'a tabi olmuştur. Ledün kelime manası olarak yanında demektir. İlm-i ledün kelim olarak ilahi sırları anlamına anlama bilgisidir. İlm-i ledün Allah'ın seçtiği kullarına verdiği ilimdir. Çalışarak kazanılmaz fakat çalışana verilme ihtimali vardır. Allah Kehf Suresi 65. ayette Hızır Aleyhisselam'a böyle bir ilim verdiğini bildiriyor. Derken kullarımızdan birini buldular ki ona katımızdan bir rahmet vermiş ve ona nezdimizden bir ilim öğretmiştik. Hızır Aleyhisselam ile Musa Aleyhisselam'ın kıssasına baktığımızda Hızır Aleyhisselam'ın sahip olduğu ilmin Musa Aleyhisselam'ı dahi şaşkına bırakan farklı bir bilgi olduğunu görüyoruz. Hızır Aleyhisselam sahip olduğu ilim hakkında Musa Aleyhisselam'a şöyle demiştir. Ey Musa ben Allah'ın bana öğrettiği bir ilme sahibim ki sen onu bilmezsin. Sen de Allah'ın sana öğrettiği bir ilme sahipsin ki ben onu bilmem. Peygamberimiz Aleyhisselam Rabbim bana üç ilim öğretti. Bu üç ilimden biri var ki bunu herkese duyurmamı emretti. İkinci bir ilim var ki onu ifşa etmekten beni nehyetti. Üçüncü ilim ise onu ifşa etmekten beni muhayyer bıraktı buyurmuştur. Bu hadiste geçen birinci ilim şerat ilmidir onu herkese öğretmiştir. İkinci ilim sadece peygamberlere has olan nübüvvet ilmidir. Sürelerin başlarında olan harfler yani hurfu mukattanın bilgisi gibi. Üçüncü ilim ise sadece ehline verilen ilmi ledündür. Ebu Hüya şöyle buyurmuştur. Ben Resulah Aleyhisselam'dan iki kap doldurdum. Onlardan birini şeriatimi yaydım diyene gelince eğer ben onu yaysam şu boynum kesildi. Musa isem yanına Yuşa isem alarak yola çıktı. Bir vakit Musa genç adamına ta iki denizin birleştiği yere varmadıkça yahut bu yolda senelerce yürümekçe durup dinlenmeyeceğim demişti. Kef sesi 60. ayet. Seyahat sırasında deniz kenarında bir yerde uyumak için durdular balık canlandı. Sepetten fırlayıp denize atladı. Yuhşaysam balığın canlı denize atladığını gördü ama bunu Musa Aleyhisselam'a haber vermek aklına gelmedi. Her ikisi iki denizin birleştiği yere varınca balıklarını yoklamayı unuttular. Balık denizde yoğun tutup gitmişti. Kefsesi 61. Ayet Uyandıktan sonra yolculuğa devam ettiler uzun bir süre yol aldıktan sonra bu defa yemek yemek için mola verdiler. Musa Esam, Müşah ama yememizi getir de yiyelim dedi. O aradan uzaklaştık, uzaklaştıklarında Musa genç adama yiyeceğimizi getir. Gerçekten şu yolculuğumuz yüzünden yorgun düştük dedi. Suresi 62. ayet. Yuhşah o an olayı hatırladı. Ben yemeği balığın denize, balığın denize attığı yerde unuttum dedi. Genç gördüm mü dedi. O kayanın yanında konakladığımız zaman bana balığı unuttum. Onu sana söylemeyi bana unutturan şeytandan başkası değildir. Balık şaşıracak bir şekilde denizde yoğunluğu tutup gitmişti. Musa işte aradığımız buydu dedi. Hemen izleri üzerine geri döndüler. Derken kullarımızdan birini buldular ki ona katımızdan bir rahmet vermiş ve ona nezimizden bir ilim öğretmiştik. Kehf suresi 63 ve 65. ayetler arası. Geri döndüklerinde Hıza Eslam orada onları bekliyordu. Oranın neresi olduğunu, bu nerede olduğu konusunda kesin bir bilgi yoktur. Çok farklı görüşler var. Zaten bunun bir önemi de yoktur. Önemli olan yaşanan olaydan ders çıkarmaktır. Musa esam ben Musa'yım diye kendini tanıttı. Kızaysam demek İsrail'in Peygamberi Musa sensin dedi. Musaysam bana Allah'ın haber verdiği insanların en aile olan kişi sen misin diye sordu. Kızaysam ey Musa ben Allah'ın bana öğrettiği bir ilme sahibim ki sen onu bilmezsin. Sen de Allah'ın sana öğrettiği bir ilme sahibisin ki ben onu bilmem diye cevap verdi. Musaysam kızaysamdan kendisine sahip olduğu ilmi öğretmesini istedi. Musa ona senin öğrendiğin doğruya ulaşılan bilgiden bana da öğretmek için sana tabi olayım mı dedi. Kehf 66. ayet. Kızarsam sahip olduğu ilmin anlaşılması zor bir ilim olduğunu açıklarsa buna dayanmanın güç olacağını söyledi. Okul doğrusu sen benimle beraberle sabredemezsin. İç yüzünü kavramadığın bir şeye nasıl sabredersin dedi. Kehf 67 ve 68. ayetler. Musa Esam o ilmi öğrenmek için sabredebileceğini söyledi. Musa inşallah sen beni sabreder bulacaksın. Senin sözünden dışarı çıkmam dedi. Kepsesi 69. ayet. Hızlı Esam, yapacaklar hakkında soru sormaması şartıyla Musa Esam'ın yanında olmasını kabul etti. O da eğer bana olsan sana o konuda bilgi verince kadar hiçbir şey hakkında bana soru sorma diye tembih etti. Kehf suresi 70. ayet. Anlaştıktan sonra yolculuğa başladılar. İlk olarak bir gemiye bindiler. Geminin sahiplerine yanlarında para olmadığını söylediler. Geminin sahipleri onları ücret almadan yolcu ettiler. Ama Hızır gemiye zarar verdi. Geminin tahtalarını söktü. Onun yaptıklarına göre Musa Aleyhisselam itiraz etti bize iyilik yapan bu insanların malına neden zarar veriyorsun diye çıkıştı. Bunun üzerine birlikte yürüdüler. Kıyı ulaşıp gemi bindikleri zaman okul gemi geldi. Musa içindekileri boğmak için mi onu deldin? Gerçekten sen çok kötü bir iş yaptın dedi. Kul ben sana sen benimle beraberle sabredemezsin demedim mi dedi. Musa unuttuğum şeyden dolayı beni paylama ve işimi çıkmaza sokmadı. Kefsesi 71 ve 73. ayet arası. Peygamber Aleyhisselam bu hadiseyle ilgili böylece Musa'dan ilk unutma vaki oldu. Bu sırada bir serçe gelip geminin kenarına kondu ve ardından su içmek üzere Gagas'ın denize daldırdı. Bu yüzden Hızır Musa'ya Allah'ın ilmi yanında senin, benim ve bütün mahlukatın ilmi şu kuşun denizden gagasıyla aldığı su kadardır dedi buyurmuştur. Gemiden inip yolculuğa devam ettiler. Hızır önüne önlerine çıkan bir erkek çocuğu öldürdü. Musa Esam gördüğüne şaşırdı. İtiraz etti. Ona göre sebepsiz yere masum bir çocuğu öldürmenin mantıklı bir açıklaması olamaz. Yine yola koydular. Nihayet bir genci rastladıklarında okul hemen onu öldürdü. Musa dedi ki masum bir insanı bir cana karşılık olmaksızın katlettin ha. Gerçekten sen fena bir şey yaptın. Okul sana benimle beraber olmaya asla sabredemezsin dememiş miydim dedi. Musa eğer bundan sonra sana bir şey sorarsam artık bana arkadaşlık etme. Bu takdirde hakikaten benden yana mazeretin sonu ulaşmış olursun dedi. Kehf suresi 74 ve 76. ayetler arası. Musa Esam yolculuğun başında kabul ettiği soru sormama anlaşmasını iki defa ihlal etmişti. Yolculuğa devam ettiler. Bir köye girdiler. Oradakilere yolcu olduklarını, yanlarında para yiyecek olmadığını söylediler. Kendilerine yemek ikram etmelerini rica ettiler. Köy halkı onlara yemek vermedi. Hızır Aysan, köyde eğilmiş yıkılmak duran bir duvarı iterek düzeltti. Musa Aleyhisselam buna itiraz etti. Bu köyün halkı bize bir yemek bile vermedi. Sen onlara iyi yaptın. Bari duvarı düzelttiğin için karşında para isteseydin, o parayla yiyecek alırdık dedi. Gide yürüdüler. Nihayet bir köy halkına varıp onlardan yiyecek istediler. Ancak köy halkı onları misafir etmekten kaçındı. Derken orada yıkılmak üzere bulunan bir duvara karşılaştılar. Onu hemen doğrulttu. Musa, değseydin elbette buna karşı bir ücret alırdın dedi. Kehf suresi 77. ayet. Musa Aleyhisselam sessiz kalıp soru sormama şartını üç defa ihlal edince Hızır Aleyhisselam ona anlaşmaya uymadığını artı birlikte yolculuk yapamayacaklarını ama itiraz ettiği üç şeyi neden yaptığını açıklayacağını söyledi. O cevap verdi. İşte bu beraberliğimizin son ermesidir. Şimdi sana sabah şeylerin üç yüzünü haber vereceğim dedi. Kehf Suresi 78. Ayet Hızır Aleyhisselam yaptıklarının sebebini anlatmaya başladı. İlk olarak gemi zarar vermesi açıkladı. Gemi var ya, o denize çalışan yoksul kimselerindi. Onu denerek kusur hale getirmek istedim. Çünkü onların gideceği yerde her sağlam gemiyi gasp etmek doğan bir kral vardı. Kehf sesi 79. ayet. Geminin sahipleri iyi insanlardı. Zaten Musa ve Hızır iyilik yapmış. Onları ücret istemeyen gemi almışlardı. İleride bir zalim kralı vardı. Adamlara emir vermişti. Sağlam bir gemi görünce ona el koyuyorlardı. Hızır gemi ufak zarar verince gemi hasarlı oldu. Onlar gemine indikten sonra kırın adamları gemi gördüler ama hasarlı olduğu için dokunmadılar. Geminin sahipleri de ilk limanda gemiyi tamir edip işlerine devam ettiler. Malları ellerinde kaldı. Hızır Dönüşte onların zararı olan bir iş yapmış olsa da aslında geminin hasarlı hala gelmesi onların faydasına oldu. Kızarsam bunu onlar iyi insanlar oldukları için ve kendini ücretsiz gemi aldıkları için bir teşekkür ve hediye olarak yapmıştı. İkinci olarak Hızır masum bir çocuğu hiç sebep yokken öldürmüştü. Gence gelince onun anne babası mümin kimselerdi gencin onları sonunda azgınlık ve nankörlüğü düşürmesinden korktuk. Böylece istedik ki Rableri onun yerine kendilerine ondan daha temiz ve daha mermetlemesini versin. Kepsesi 80 ve 80 bin cahitler. Hızır öldürdüğü çocuğun anne ve babası imanlı iyi insanlardı. O çocuk büyüdüğünde çok kötü birisi olacak. Anne, babası ve başka insanlara edecekti ressam o çocuğu öldürdü ve sonrasında Allah o çocuğun anne ve babasına onlar için hayırlı olacak bir evlat verdi. Burada akla şu gelebilir. Madem öyle Allah birçok zalimi neden çocukken öldürmüyor? Dünya bir imtihandır. Ve bu imtihanın gereği kötülerde olacaktır. Allah arada bazılarını çocukken öldürmeyi murat ettiyse bu tamamı böyle olacak demek değildir. Öyle olsaydı, dünyada kötüler olmazdı ve dünya imtihanında önemli bir kısım eksik kalırdı. Biz sadece olmuş bir vakadan haberdarız, acaba bunun benzeri kaç tane olduğu ve oluyor bilmiyoruz. Biz, şu kadar zalim var, Allah onları neden çocukken öldürmemiş derken, acaba kaç zalimi öldürüp, bizleri onların zulmünden kurtarmış haberimiz yok. Burada gözden kaçan bir detay da ölen çocuktur. O çocuk yani öldüğü için cehenneme gitmekten kurtuldu. Onun sadece insan olan anne ve babası da cennette iki çocukla birlikte olacaklar. Aslında bir cihetten anne ve babasının sadece insan olması ölen çocuğun da faydası oldu. Aksi halde yaşasaydı bir zalim olarak cehenneme gidecekti. Hızlı Esam'ın yaptığı ve Musa Esam'ın şaşırdığı üçüncü halde de kendine yemek vermeyen iyilik yapmayanların köyünde eğilmiş bir duvarı düzeltip onlara iyilik yapmasıydı. Duvara gelince o şehirde iki yetim çocuğundu. Altında da onlara ait bir define vardı. Babaları ise iyi bir adamdı. Rabbin istedi ki o iki çocuk güçlü çağlarına erişsinler ve Rabbinden bir rahmet olarak definelerini çıkarsınlar. Ben bunları kendimden yapmadım. İşte hakkında sabredemediğin şeylerin iç yüzü budur. Kehf 82. ayet. Hızır Aleyhisselam'ın düzelttiği duvar sahip bir adamın evine ait. Eğer duvarı düzeltmese duvar yıkılacaktı. Hızır Aleyhisselam duvarı düzelterek duvarın yıkılmasını geciktirdi. O duvar ileri zamanda yıkılacak ve o gün iki çocuk olan adamın evlatları büyümüş olacaklardı. Çocuklar büyük olduklarından duvarı kendileri tam ederken yıkılmış duvarın dibinde babalarının zamanında oraya sakladığı altınları bulacaklardı. Oysa duvar çocuklar küçükken yıkılsa duvarı köylüler tamir edip alacaklardı. Oradaki altınları bulacaklardı. Köyler iyi insanlar değillerdi. Kendilerinden yemek isteyen iki yolcuya yemek vermeyecek kadar kötüydüler. Hızlıysam duvarı tamir ederek hem ölmüş olan salih adamın dünyadayken istediği olan malının evlatların eline geçmesini sağlamış. Hem iki yetim çocuğunun malını korumuş. Hem de kötü kalpli köylülerin menfaatlenmesini engellemişti. Peygamber biz aleyhisselam Allah iman oğlu Musa'ya rahmet etsin. Eğer sabredebilseydi daha nice acayip ve gayet hadiseleri Kızı ona öğretecekti buyurmuştur. Musa İyi müladiyün sahibi Reza İsa'dan ilim öğrenmesi onun cahil olduğu anlamına gelmez. Musa İsa bir peygamberdir ve onun sorumluluk alanı bu değildir. Çok yeni olmayacak ama şöyle bir örnek vermek istiyorum. Araba araçları var. Orada aracı halkı kullanan şoförler var. Onlar araç hakkında genel bilgi sahipler. Araçta her ne parça varsa muhtemelen onları söküp takarlar. Lakin o işin üstüne kadar konuya vakıf değillerdir. Arşı eğitim arzası olduğunda o arıza gideren eğitim ustasının o aracın pilotundan sürüş şekli olarak daha iyi olduğu düşünemeyiz. O sadece araca ait bir bölümde bilgi sahibidir. Bir araç arıza yaptığında ve biri aracı tamir ettiğinde kimse aracın şoförünü bilgisizlikle suçlamaz. Araba yaşında asıl olan aracı iyi sürmektir. Aynı şekilde peygamberlikte asıl olan şeriattır. Yani Allah'ın emir ve yasaklarının hayata yansımasıdır. Görünen ilimdir. İnsanların sorumlulukları oldukları ilmiyle dün değildir. Musa Aleyhisselam ve kısasında alacağımız der. Şimdi yaşadığımız hayatın içinde bizim şer gördüğümüz hayır, hayır gördüğümüz şer olabilir. Çok istediğimiz halde olmayan bir şey aslında bizim faydamız olabilir. Ya da ısrarla istediğiniz ve gerçekleştiği için sevindiğimiz ise bizim zararımız olabilir. Bu bizim anlayacağımız ölçüsü, kuralı yoktur. Onun için başımıza her ne gelirse onun Allah'ın bilgisiyle olduğunu, Allah demeseydi olamayacağını bilmeliyiz. Şunu aklımıza tutalım, gördüğümüz olayların bizde görmediğimiz farklı sebebi olabilir. Velhamdülillah.